Süleyman Demirel Üniversitesi topluluklarından olan Endüstri ve Kalite Topluluğu tanışma toplantısı etkinliği düzenledi.
Yeni döneme büyük bir heyecanla merhaba diyen Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileri üye oldukları toplulukların etkinliklerine akın ediyor. Endüstri Kalite Topluluğu'nun Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde düzenlemiş olduğu etkinliğin detaylarını sizler için dinledik.
Geçen senelerde de faaliyet gösteren topluluk yeni okul döneminde de aynı özveriyle çalışacağını ifade etti.
Merhabalar, ben Endüstri ve Kalite Topluluğu'nun 4 yıldır aktif üyelik yapıyorum. Buraya tamamen yeni arkadaşlarımıza tecrübelerimi aktarmaya geldim. Onları aramıza bekliyoruz. Heyecanlıyız, mutluyuz. Umarım kalabalık bir ekip olarak devam ederiz.
Endka'nın tanışma toplantısındayız. Yeni gelen üyeler kadar biz de çok heyecanlıyız. Güzel bir dönem geçtiğini düşünüyoruz. Bu kadar.
Merhaba, biz de çok heyecanlıyız. Yeni gelen arkadaşlarımıza da hoş geldin diyoruz.
İki oturumdan oluşuyor toplantımız. Şu an birazdan ikinci oturumumuza gireceğiz. Katılım gerçekten çok güzel. Yeni üyeler kadar biz de çok heyecanlıyız. Yeni dönemde gerçekten geçen dönemlerde olduğu gibi her zaman daha iyisini yapmak için çabalayacağız. Bu şekilde.
Buraya tamamen yeni arkadaşlarımıza hani kendi deneyimlerimi, tecrübelerimi aktarmaya geldim.
Büyük ilgi toplayan etkinlikte üyeler Endüstri ve Kalite Topluluğu hakkında bilgi edindi.